Black Diamond Zodiac botumuzun yapılacak işlemlerini anlatıyorum. Evvela teknemizde hoparlör e, sistemi var, ses sistemi var. Birinci önceliğimiz bu. Daha sonra teknemizin içerisindeki bu e, mat haki görüntünün tekrardan pasta cila yapılmak suretiyle ve boyatılmak suretiyle değiştirilmesi. Daha sonra kullanıcı e, direksiyon bölümümüzün, kokpitimizin karbon detaylarla yapılması. Tamamen burayı karbon kaplayacağız. Alt bölümümüze bakalım, motor bölümü. Buranın da elektrik işleri komple yeniden yapılacak. Aküsü vesaire, motorunun rektifiyesi, her şey tekrardan yapılacak. Direksiyonumuz değişecek. Vites kontrol panelimiz değişecek. Göstergemiz onarılacak. Daha sonra teyp bölümümüz, ses sistemi bölümümüz onarılacak. Yeni, yenisiyle değiştirilecek veya tadilat yapılacak. Sürücü oturma e, mahallimiz de güncellenecek. Aynı zamanda buraya bir amfi takmışlar. Bu amfinin de değiştirilmek suretiyle e, yenisiyle artık e, konulacak hoparlöre göre, güç ve frekans aralığına göre değişimi yapılacak. Daha önceki hoparlörlerimiz mevcut. Bunlar tabi değiştirecek. Kromları parlatılacak ve gayet şık bir vaziyet alacak. Arka bölümde de gördüğünüz gibi çok mat ve soluk bir renk var. Burasının boyatılması işinin yapılması var. Yavaş yavaş toparlayacağız. Kullanıcımıza artık e, güzel bir şekilde teslim edeceğiz.